Gösterip göstermediğidir.
Herkese merhabalar. Bu videomuzda S P S S'te kullandığımız testlerin başlamadan önce ilk bakmamız gereken şey normal dağılım gösterip göstermediğidir. O yüzden bugün bu videomuzda normallik dağılımına nasıl bakıldığı, non-parametrik mi parametrik mi testlere karar verme sürecimiz nasıl olacak bunu ele alacağız. Öncelikle bunun için normallik dağılımından kastımız nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Bu normal dağılım grafiği, standart normal dağılım grafiği bizim genelde, e, araştırmalarımızda hep söylediğimiz yüzde doksan beş güven aralığı kısmı şurayı ifade etmektedir. Şu kısım şöyle yüzde doksan beş güven aralığını ifade etmektedir. Yani eksi iki artı iki z değeri bize yüzde doksan beş güven aralığını ifade etmektedir. Bunun dışında kalan bu kısım yüzde iki nokta bir, yüzde iki nokta bir yani yüzde beşlik kısım, yüzde beş hataylı dediğimiz kısım ise bizim popülasyon dışında kalan, e, grubu ifade etmektedir. Normal dağılımda bizim beklediğimiz, e, değerlerin bu yüzde doksan beş güven aralığında olmasını istiyoruz. S P S S üzerinde bunu inceleyecek olursak başarı ve meraktan oluşan seksen, e, anketlik verimiz olsun. Öncelikle burada, e, başarının normal dağılım gösterip göstermediğine bakacağız. Analyze, Explore deyip başarıyı atıyoruz. Plots değerinden histogram ve normallik değerini seçiyoruz. Statistik kısmında da Outliers seçebiliriz. Evet. Evet. Output'a baktığımızda bizim ilk önce bakacağımız yerler ortalama, şöyle yapacağım. Ortalama değer, yüzde doksan beş güven aralığındaki değerler, medyan, standart sapma. Diğer bir şey ise, e, çarpıklık ve basıklık değeri. Bu değerlerin de eksi bir artı bir arasında olmasını bekliyoruz. Eğer ki, e, Z değeri tab-, tabloda az önce bahsettiğimiz Z değeri aralığında olmasını istiyorsak, e, bunun için de, Eksi sıfır virgül on üçün sıfır iki yüz altmış dokuza bölümündeki değerin büyüktür üç olması gerekiyor. Bunu böyle ifade edebiliriz. Aşağı inecek olursak eğer, Kolmogorov-Smirnov ve Shapiro-Wilks. Burada hangisine bakmamız, şuna göre karar veriyoruz baktığımızda. Kolmogorov-Smirnov daha geniş, büyük örneklemlere tercih ettiğimiz, daha küçüklerde ise Shapiro-Wilks'i tercih edebiliyoruz. Buradaki P değerleri sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için normal dağılım gösterdiğini kabul ediyoruz. Yani bizim H sıfır ve H bir hipotezlerimizde normal dağılım yoktur, normal dağılım vardırdan sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için bunun normal dağılım gösterdiğini ifade edebiliriz. Ee, başka bir açıdan bakacak olursak bizim Q Q plot değerlerimize, burada da gözlenen ve beklenen değerlerin e, normal dağılım gösterdiğini söyleyebiliriz. Evet, diğer bir şey kartil değerlerine, persentil değerlerine bakabiliriz. Bizim için burası yüzde yirmi beş, burası yüzde yetmiş beş kısımdır. Şurası da yüzde elli. yüzde elli kısımda gördüğünüz gibi eşit bir şekilde dağılım gösterdiğini görüyoruz ve <clears throat> uç bir değer <clears throat> bu an, şu an burada görülmemektedir. <clears throat> Bunu aşağı alıp tekrardan ee, diğer bir açıdan incelersek eğer, e, Descriptives'ten e, başarıyı buraya atıp bu şekilde, hatta Skewness Kurtosis'i de seçebiliriz. Ardından Save Standard Values as Variable diyoruz ve buraya bize yeni bir değişken olarak atamış olacak Z değerlerini. Evet. Hemen geliyoruz. Evet. Z değerine baktığımızda gördüğünüz gibi bizim az önce bahsettiğimiz Z değerleri e, artı üçten büyük olan değer bizim için uç değerdi. Şöyle hızlıca baktığımızda burası az bir veri, artı üçten büyük bir değer olmadığını söyleyebiliriz. Bunun diğer bir şeyi e, büyükten küçüğe doğru da sıralama yapabiliriz.
Evet, şimdi de merak değişkenine bakalım. Orada normal dağılım nasıl görülmekte? Hemen başarıya atıyoruz ve merak. Burada da aynı şekilde herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Evet. OK diyoruz. Evet. Şurada hemen, hemen bakacak olursak burada yine ilk bakacağımız yer aslında yine e, basıklık ve çarpıklık, skewness ve kurtosis'e baktığımızda e, şu değerlerin e, eksi bir ile artı bir arasında olmasını bekliyoruz ama iki değer de eksi bir ve artı birin dışında olan bir değer. Evet, aşağı inelim. Hemen şuradan bakalım. Evet. Gördüğümüz gibi Kolmogorov-Smirnov P değeri sıfır nokta sıfır beşten küçük. Dolayısıyla normal dağılım göstermediğini buradan söyleyebiliriz. Ancak e, hemen e, normal dağılım göstermediğini biraz daha detaylı inceleyecek olursak eğer, bakın burada bizim popülasyondan çok farklı bir aykırı uç değer olan bir e, merak puanı görüyoruz. Bu bizim için aslında normal dağılım göstermediğinin en görünen tarafı. Yine aynı şekilde buraya baktığımızda burada da bunu görebiliriz. Üzerine çift tıkladığımızda e, bu değerin hangisi olduğunu görmeye çalışalım isterseniz. Evet, böyle tıkladığımızda bu ilk veri olan birinci verinin, yani e, gözlenen değerin altmış olduğunu gösteren merakla ilgili puan. Dolayısıyla bu bizim uç değerimiz olduğunu söyleye ifade edebiliriz. Buradan kapatalım. Yine buradan bakacak olursak başka uç değerlerimiz var mı? Tabii ki de var. Ee, bizim e, daha önce persentillere baktığımızda persentillerin e, aslında yüzde ellilik e, kısmının çok dar olduğunu ve aynı zamanda uç değer olan gördüğünüz gibi ilk veri altmış ve yine e, yüzde yirmi beşlik e, percentin dışında kalan diğer bu uç değerin ise altmış sekizinci anket olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi peki bu merak e, değişkeninin e, Z skorlarına bakacak olursak orada durum nedir? Hemen başarıya atıyoruz. Merak buraya OK diyoruz. Ve ardından açıyoruz. Evet, bize uç değer olarak bulduğumuz e, değerimiz birinci e, anketimizde. Burada da gördüğümüz gibi uç değer, yani bizim Z'nin üçten yukarı olan değerleri bizim için uç değerdi ve burada altı nokta yirmi beş olarak görüyoruz. Şimdi de e, bizim normallik dağılımını e, aynı zamanda bu Z skorlarıyla bakabiliriz. Z skoru, başarı Z skoruna bakalım. Evet. Yine aynı şekilde şu kısımda normal dağılım gösterdiğini sonucuna ulaşıyoruz. Burada da aynı şekilde gözleniyor. Merak Z skorunun normal dağılımını tekrar bakacak olursak eğer, evet. Burada yine gördüğümüz gibi e, en yüksek değer e, veri bir olan case number bir altı olduğunu söyleyebiliriz. Lowest değer, yani en düşük değer, yani altmış sekizinci veri eksi iki olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradan da normal dağılım olmadığını zaten az önce söylemiştik. Evet, e, bu videomuzda normal dağılımın nasıl olduğuna e, birlikte inceledik. Bundan sonraki videolarımızda artık parametrik testler ve non-parametrik testleri tek tek ele alacağız. İyi günler dilerim.